Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı işleyeceğiz. Öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bildiğimiz, önceden öğrenmiş olduğumuz bilgileri bir tekrar edelim. Atatürk nerede doğmuştu çocuklar? Selanik'te. Hangi yılda? 1881. Şiirini de öğrenmiştik, şarkısını da öğrenmiştik hatta, değil mi çocuklar? Selanik'te 1881 yılında bu evde dünyaya gelmiştir. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi, kız kardeşinin adı da Makbule Hanım'dır. Mustafa Kemal Atatürk'ün kişilik özelliklerine gelirsek, zeki, çalışkan, vatanına milletine bağlı, çocukları ve gençleri çok seven, ülkenin geleceğini onlarda gören yenilikçi bir insandı. Mustafa Kemal ülkenin yönetiminde, eğitimde, tarımda ve birçok alanda, özellikle de kadının toplumdaki yerini belirlemede birçok yenilikler yapmıştır. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na gelirsek, bununla da ilgili konuşalım şimdi. Ülkemizi düşmanlar işgal ettiğinde Mustafa Kemal ve silah arkadaşları ülkeyi dolaşıp Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi ve birçok toplantılar yaparak ülkenin çeşitli yerlerinde milli mücadele için planlar yapmışlardır. Ve Atatürk Bandırma vapuruyla 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a ayak basmış ve orada milli mücadeleyi başlatmıştır. Milli mücadelede topyekün tüm halk olarak mücadele vermiş, çabalamış, kadını, erkeği, çocuğu, herkes, yaşlısı genci bu mücadeleden alnının akıyla çıkmıştır. Düşmanları yurdumuzdan kovmuşlardır. Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs gününü bayram ilan etmiştir. Bizler de o günden bugüne 19 Mayıs gününü Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlamaktayız. Evet çocuklar, etkinliğimiz bu kadar. Sizlerden de Atatürk'le ilgili şiir ve şarkıların videolarını bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın çocuklar.